Günlerim. Şu an çıldırıyorum çünkü yüz abone oldum.
Evet. Dur bir dakika ben.
Şimdi her şey hazır değil ama.
Şapka tak. Ben şapka takmasam olur mu? Kafamdaki şeyi çok seviyorum da.
Hayır, onun üstüne takabilirsin zaten.
Tamam, ben mavi şapka takacağım.
Bunu mu?
Hmm. Ay çok tatlı oldu.
Çocuklar onları çıkartın hadi bakalım.
Kendi montunu çıkart. Çocukları üstüne mı küçük tatlış?
Bekle, çıldırıyorum.
E sen monttan durmayayım düşünce. Zeyno abla sen çocuklar hazırlamadın mı cidden böyle getirmişsin? Korsanlı tişört, mont. Her şeyden getirmiş.
Herkes bunu ağzında tutsun.
Tamam. Yok, yok çocukların nefesi yetmez ama üflemeye.
Aa, o zaman ay, ay çocuğum ne yapıyorsunuz?
Bunları bırak, onları yerler, onlar kemirirler, bir şey yaparlar.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Abla bir sakin ol. Bak komşular falan gelecek şimdi seni evden kovacak. En, en mutsuz günün olacak.
Nehir şunu çıkar. Döverim seni kanka. Nehir çıldırıyordu.
Döverim seni kanka. Döverim seni kanka. Ay şunu yiyeceğim. Ana ne? Ay.
Al ye.
Ha, her gün yiyorum zaten.
Ne yapıyorsan yap.
Her gün yiyorum zaten. Benim evde de var onda.
Ya, çıldırıyorum.
Aa ben boncuk getirmeyi unutmuşum. Boncuk da çok eğlenmeli boncuk.
Arkadaşlar biz her şeyi hazırlayalım. Her şey hazır olsun. Ee, o zaman tekrar görüşürüz.
Disko ışığı var ya.
Arkadaşlar şimdi misafirlerimiz geldi.
Ya abla niye kullanmadığını biliyorum çünkü disko ışığı dönmüyor.
Şimdi misafirlerimiz geliyor arkadaşlar. Bekleyin.
Havai fişekleri kuralım. Havai fişekler.
Arkadaşlar!
Tamam.
Havai fişekleri şu an kuracağız.
Evet.
Ee,
Ma Mustafa abi, Mahmut abi, Mahmut Mustafa abi Mahmut abi. Ma yok Mahmut abi, Mahmut abi. Mahmut abi neredesin? Mahmut abi.
bilmiyorum Mahmut abi.
Ay şu an ben şey yapacağım. Bir dakika bunu hizmetmek istiyorum. <laughs>
Bir dakika şunu bir dakika. Nehir bir çekilir misiniz? Freya'cığım. Bu değil.
Bir de havai fişekleri atalım.
Ama o zaman şarkının sesi duyulmuyor. Onu ne yapacağız?
Şey. Ay şaka yapıyorum.
Arkadaşlar şimdi yeni hediye gelmiş bulunmakta. Onu alacağız. Cuma günü hediyesi. Arkadaşlar şimdi hediyemizi almaya geldik. Hediye, hediye, hediye. Ben taşıyayım mı hediyeyi?
Hediye.
Sen şimdi heyecandan düşürürsün. Basıyorum.
Yok ben taşıyacağım.
Allah bastık. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Sarı çıktı.
Altı. Açıyorum. Aç. Allah'ım köpek. Ya ama çok tatlı.
Alana.
Bunu ne yapalım ki biz?
Çok tatlı. Ay dur paketler sarıp hemen götürelim. <laughs>
Ne yapacağız biz bu köpeğe la?
E kendi köpeğini yap.
Ama nasıl ya? Bir dakika şu an.
Ya git kendi köpeğini yap.
Ben bunu kimin köpeği yapacağım biliyor musun? Aysma'nın.
Ha evet Aysma kız gel.
Aysma. Aysma kız gel.
Ama takipçilerin göndermiş bunu sana.
Gel gel gel. Hayır.
Hem Aysma'nın bir kedisi var.
Olsun köpeği de olsun.
<laughs> Kendine, kendine hediye gelen köpeği kabul etmiyor Aysma'nın kedisi.
İyi de bana göndermediler ki bunu. Toca Life kendi gönderdi yani. Ay çıldırıyorum ben ya.
En son işte sana gönderdi değil mi?
Orada o yüzden ses kapalı arkadaşlar. Özür dileriz. Şimdi Şimdi e, çıldırmaya devam ediyoruz <laughs> arkadaşlar. Şimdi sizinle buluşmaya gideceğim değil. Çünkü sizin birkaçınız zaten az önce evimdeydi. Birkaçınız. Sadece çünkü çünkü öğretmenler öğretmenler geldi, herkes geldi, Mahmut abi geldi, Nehir geldi, herkes geldi. Bir de siz geldiniz üstüne, bir de şok. Yani şimdi şeye gidiyoruz, yemek yeme alanında bizim meşhur. Evet arkadaşlar şu an buraya geldik. Çok mutluyum gerçekten şu an. Herkes oturabilir arkadaşlar istediği yere. Burayı biz almış bulunmaktayız. Şimdi sen de otur Firdevs. Ela sen de git Firdevs'lerle otur istersen. Huu. Dur Ela'cığım neredesin sen? Bir seni bulabilirsek. Oy otur canım gel. Arkadaşlar burayı satın aldık bugün. Burada coşmak için. Şu an <coughs> yemin ederim çıldırıyorum.